Arkadaşlar merhaba, bugün bizim evin en karanlık odası. Evet, sadece karanlık oda. Bam. Haydi bismillah vuralım. Arkadaşlar. Evet, böyle gözüküyor. Yani genellikle siyah bir oda bu. Evet, durun. Aşağı geçeyim. Arkadaşlar şimdi de duvarda yürümeyi yapacağım. Evet arkadaşlar. Şu an sadece boş tavan. Evet, bunu yapması çok kolaydı biliyorum. Böyle havaya kaldırıyorsunuz. Siz aşağıdan böyle koşun isterseniz. Ve yani kısaca. Hepinize bay bay demek üzere, bay bay. İkinci wow! Wow! Oradan buraya. Hadi bye.